Herkese merhabalar. Şok flash bir gelişmeyle ben de inanamıyorum. Ama birkaç canlı yayın öncesinde iddialar bu yöndeydi. Moderatörler de bu yönde iddialarda bulundu. Engin de bu yönde iddialarda bulundu. Fakat ben inanmak istemiyorum. Çünkü ben 2008'den beri sıkı takipçisiyim Müge Anlı ile Tatlı Sert programının. Program dağılıyor mu diyorlardı. Bu haberler artık konuşuluyordu kulaktan kulağa. Bugün bomba patladı. Gerçekten o ekip dağıldı. Üçlü takım dağıldı. Ne oldu? Neden oldu bilmiyorum ama Arif Hoca çok dargın olduğunu açıkladı. Müge Anlı da bunca yıllık iş arkadaşına, ekip arkadaşına bir teşekkür dahi etmeden programı sanki o hiç yokmuşçasına sundu ve kapattı. Arif Verimli hakkında ağızları bıçak açmadı. Çok şaşırdım, çok şaşkınım. Gerçekten bazı olaylarla ilgili tavırlar insanların ilişkilerini, arkadaşlık ilişkilerini ve karakterlerini ortaya koyar diye düşünüyorum. Arif Verimli Twitter'da aktiftir. Twitter'da birçok şeyi paylaşır. Twitter'da birçok şeyi dile getirir. Yine dile getirmişti ama aynı Arif Verimli Twitter'da böyle net konuştuktan hemen sonra bazı baskılardan, belki iç ve içsel ve işsel huzursuzluklardan Twitter'dan hemencecik bu yayınları kaldırıverir. Hazır kaldırmamışken ben sizinle paylaşayım. Ekran görüntülerini de şöyle bir yerlere koyayım. Bu da böyle bir yerlerde dursun. Arif Hoca ile ilgili üzgünüm. Çünkü orada Arif Hoca'nın yaptığı yorumlar her zaman benim için çok kıymetliydi. Ve orada olması, o değerdeki bir insanın orada olması benim için çok önemliydi. Hemen geçiyorum Twitter'daki paylaşımına. Dün yapmayı düşündüğüm bu açıklamayı aziz şehitlerimizden daha değerli olmadığı için bugün paylaşıyorum. Sevgilerimle, sevenlerim, dostlarım. 12.02.2021 tarihi itibariyle, yani Cuma günkü o tartışmalı yayından sonra diyor. 2008 yılından bu yana danışmanlığını yaptığım Müge Anlı ile Tatlı Sert programından kendi isteğimle ayrıldım. Öncelikle Müge Anlı ve Rahmi Özkan'a her zaman saygı ve yakınlık gördüğüm bütün ATV emekçilerine ve başta Taner Ercan olmak üzere Mavi Klaket yapıma çok teşekkür ederim. Deontoloji ve tıbbi sınırları bilmek benim yaşam tarzımdır. Aşılamaz çizgimdir. Meslek ilkedir. Bunun için yüksek hassasiyet gösterme çabası beni yoruyor. Nihayetinde sağlığımdan olmak istemiyorum. Kimseye kırgın değilim. Herkese gönülden başarılar diliyorum. Saygılarımla Profesör Doktor Arif Verimli. Olayı size hatırlattıktan sonra tek tek takipçilerine verdiği cevapları okuyacağım. Olayı şöyle özetleyeyim. Cuma günkü yayın zaten YouTube'dan yayından kaldırıldı. Yok Davut Kıranlı ile ilgili intihar haberleri ya da insanların artık burasına kadar gelen ne oluyor yahu, iki insanın nikahlı eşlerini birbirleriyle öpüştürülen bir mizanseni neden seyrettik Bu insanlar kocasının başka bir kadınla öpüştüğünü ya da karısının başka bir adamla öpüştüğünü izlemek zorunda mı? Sarıldığını izlemek zorunda mı? Aşkını izlemek zorunda mı? Bu yüzden mi kaldırıldı Cuma günkü Müge Anlı yayını dedikten sonra canlı yayınımızda partnerim diyeyim, aynı zamanda eşimle yaptığımız programda Engin ısrarla Arif Hoca'nın yayına devam etmeyeceğini, edemeyeceğini söylemişti. Moderatör arkadaşlarımdan da bu tarz iddialar olmuştu. Fakat inanın bu olaylara zerre kadar itibar etmedim. Çünkü ben 2008 yılından beri sıkı takipçisiyim Müge Anlı ile Tatlı Sert programının. Ben Arif Hoca ile Müge Anlı arasında ne gerilimler gördüm. Ya azar denir mi bilmiyorum ama tabiri caizse ne azarlar işitti Arif Hoca. Bu programdan ayrılmadı. Belki yine kalbi kırıldı. Belki üzüldü ama bırakmadı. Peki Şevki Hoca ile aralarındaki gerginlik tam olarak neydi ki tırmandı? Acaba işle alakalı Şevki Hoca'nın onun üzerinde üstünlük sağladığını mı düşünüyordu? Bu soruların hepsini takipçileri sormuşlar. Demişler ki hocam Şevki Hoca ile dargın mısınız? Evet. Bundan sonra yazmış. Bundan sonra dargınım. Devam ediyor. Sormaya devam ediyorlar. Diyorlar ki ama çoğu kez de Müge Hanım Arif Hoca'ya fikrini belirtmesi için söz veriyor. Hocam bu sizin konunuz diyor ama Arif Hoca konuşmuyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Şevki Bey konuşunca onu kesmek istememiş olabilir. Genelde sıkıntı var ama o olayda ortada hiçbir şey yoktu aslında diyor. Arif Hoca da benim üzerimde bağlayıcılığı olan meslek yasalarını çiğneyip konuşamam diyor. Ama öyle bir döneme denk geldi ki herkes insan psikoloji hakkında doğru yanlış fikir sahibi maalesef. Dizilerin bunda etkisi olduğunu düşünüyorum diye devam ediyor takipçileri ona yazmayı ve yine kendisi bütün sorulanlara tek tek Twitter'dan cevap veriyor. Bir takipçisinin hocam siz Şevki Hoca yüzünden ayrıldınız değil mi? Kırgınlığınızın sebebi bu dedikten sonra Arif Verimli evet teşekkür ederim diyor ve devam ediyor, yine devam ediyor. Birisi soruyor. Diyor ki hocam açıkçası Müge Hanım da size bazen ayıp ettiğini düşünüyordum. Hatta genel olarak ekibe sinirli sinirli tavırlarla azarlar gibi davranması hiç hoş değil. Seyirci bunu fark ediyor yani diyor. Altına başka bir takipçisi Arif hocam Şevki Hoca ile barışın siz size olmaz diyor. Arif Hoca da yakın zamanda değil. İnanın bu bir birikim. Sevgilerimle demiş.
Şaşkın mıyız? Valla ben şaşkınım. Engin hiç şaşkın değil. Moderatörlerimden de birkaçı yazmış. Şaşırmamışlar. Bekliyorlarmış. Ben bu gerginliği 2008 yılından beri gördüğüm, yaşadığım için bana böyle gelip geçici bir şeymiş gibi gelmişti. Ama ben hiç Şevki Hoca ile Arif Hoca arasında herhangi bir atışma, kırgınlık ya da dargınlık fark etmemişim. Gözümden kaçmış ya da çok iyi gizlemişler. Bazen Arif Hoca, Rahmi Hoca'nın sözünü kesemediğinde sanki böyle kırılır tavırlarda bulunuyordu. Fakat Şevki Hoca ile alakalı aralarında herhangi bir soğukluk hissetmedim. Gelelim Müge Anlı Arif Hoca arasındaki gerginliklere. O gün ne dedi ki size dedi Şevki Hoca'dan için. Şevki Hoca huzur evinde Davut Kıranlı'nın daha rahat edeceğinden falan bahsediyordu. Ben storylerimde paylaştım. Yayın kaldırılmış olmasına rağmen tekrar bugün o gerilimi isterseniz paylaşabilirim. Bundan bahsediyorlardı. Yani huzur evine gitsin, orada daha rahat eder, mental olarak daha iyi olur falan gibi konuşmalar vardı. Buna Şevki Hoca kendi yorumunu katıyordu. Bununla ilgili bilgilerini ya da öngörüsünü sunuyordu. Bu arada Arif Hoca'ya dönüp Müge Hanım dedi ki siz de söylemek ister misiniz sizin alanınız deyince hayır Şevki çok güzel anlatıyor diye aslında kırıldığını gösteren ya da böyle ya biz deriz ya böyle hani şimdi söylenirim bilmiyorum ama tripli olduğunu, trip attığını gösteren bir cümle sarf etti Arif Hoca. Bu cümlenin hemen ardından Müge Anlı da ne var ki bunda, neden kırılıyorsunuz gibi bir söz söyledi. Hemen arkasında diğer reklamda Arif Verimli'yi göremedik. Seyircilerin arasında da yoktu, orada da yoktu. Cuma günkü yayında aslında Müge Anlı ile Tatlı Sert programından ayrıldı. Ekip artık dağıldı. Bu ekibe Arif Hoca'nın yerine katılabilecek herhangi bir şekilde acaba bilmiyorum psikolojik danışmanlık yapabilecek birileri bulunacak mı? Yoksa bu ekip böylece mi devam edecek? Rahmi Hoca ve Şevki Hoca ile ilerleyen zamanlarda Arif Verimli ve Şevki Hoca barışırlar mı? Arif Verimli programa geri döner mi? Buradaki kaotik durumu hissedenler olmuştu aramızda. Ben ne yazık ki bu konuda herhalde dediğim gibi zamanın verdiği alışkanlıklarla hep tartışıyorlar diyerek göz ardı etmişim ya da böyle çok iyi niyetle bakmışım. Açıkçası ben hiç bir gerilim görmedim Şevki Hoca ve Arif Hoca arasında. Müge Anlı'ya kızdım, küstüm, darıldım, kırıldım, gittim demiş olsaydı bunca yılın birikimi, bunca zamandır bazen şöyle bir şey oluyordu. Hep aslında ben şuna çok takılıyordum. Müge Hanım Arif Hoca'ya söz veriyordu. Arif Hoca burada bir alınganlık gösterip buna cevap vermiyordu. Bazen de çok saygılı bir şekilde parmak kaldırarak söz isterdi hatırlarsanız. O söz istemesine de Müge Hanım bazen bir el hareketiyle, yani indir hayır gibi, bazen de şimdi değil gibi sert cümlelerle durdururdu. Onu orada ekarte ederdi. Ve yoluna olayı hiç bilmeyen, bazen hiç anlamayan Rahmi Hoca ile devam ettiğinde Arif Hoca buna kırılmıyor mu diye düşünürdüm. Ama Arif Hoca bunların hiçbirine kırılmamış, Rahmi Hoca'ya da kırılmamış, Müge Hanım'ın ona tavrına da kırılmamış. Sadece Şevki Hoca ile bir dargınlıkları, bir gerilimleri varmış. Bizim, senin, benim fark edemediğim bir gerilimleri buradan Twitter'daki yazılarını koyarak paylaşmak istiyorum. Program dağılıyor mu diyorlardı. Program dağıldı. Ekip dağıldı. Programa Arif Hocasız devam edecekler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.